Orta Çağ'ın sonlarına doğru bir huzursuzluk havası esmeye başladı. Çağdaş anlamda zaman kavramı gelişmeye başladı. Dakikalar değerli hale geldi. Bu yeni duyguyu somutlaştıran en çarpıcı olgu, Nürnberg'de saatlerin on altıncı yüzyıldan sonra her on beş dakikada bir çalmasıdır. Tatillerin, bayramların fazlalığı bir talihsizlik olarak görünmeye başladı. Zaman öylesine değerliydi ki herkes yararlı olmayan bir amaç için zamanı asla harcamamaya özen gösteriyordu. Çalışmak giderek çok üstün bir değer haline geldi. İşe karşı yeni bir tutum gelişti. Bu öylesine güçlüydü ki orta sınıf kilise kurumlarının ekonomik kısırlığına sinirlenmeye başladı. Bağış talepleri üretken olmadıkları, dolayısıyla da ahlak dışı saydıkları için tepkiyle karşılandı. Erich Fromm, Özgürleşme Olgusu, Altınpost Yayınları, sayfa elli dokuz.